Pandemi nedeniyle sokak hayvanlarımız da bayağı etkilendiler. Bugün yemleme, beslemeye çıktığımızda bu hayvanımızı Rahime Hatun Kız Meslek Lisesi Osmaniye'de o bahçesinde gördüm ve ayağında iki tane açık yara olduğunu fark edince de HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu'nun Osmaniye temsilcisi Ali Bey, veteriner hekimimiz Ali Bey'e haber verdim. Beraber buraya getirdik ve şu anda kedimizin tedavisini, bakımını yapacağız. Bu gibi sokak hayvanlarının özellikle bugünlerde ve her zaman aç olduğunu unutmayalım, bakıma muhtaç olduğunu unutmayalım ve HAYTAP'a yardımlarımızı esirgemeyelim.
1,5 santimlik bir açık var. Ve şurada bir yarası var.
Okulda müdür yardımcısı olarak görev yapıyordum. 7 ay kadar önce emekli oldum. Burada yaklaşık 15 civarında kedimizi her ay yem temin etmek suretiyle ve HAYTAP'ın yardımlarıyla düzenli olarak besliyordum. Emekli olduktan sonra da bu besleme ve ilgilenme işi kısmen devam etti. Bazen arkadaşları yönlendirdim, bazen ben kendim geldim. Yine bu yemlemeler esnasında bir hayvanımızı rahatsız olarak gördük, kedimizi ve Ali Laçinpala Bey'e, HAYTAP il temsilcimize haberdar ettik. Çağırdığımız zaman işte geliyorlar, yem veriyoruz. Gel, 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 gel yanıma gel, gel, gel. Gel oğlum. Gel yanıma.
Rahime Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Burada birçok kedimiz var. Kazım hocamız da bu kedilerin manevi babası. Yıllarca bu kedileri beslemiş. Birçok öğrenci hayvan sevgisini öğretmiş. Dün bizlere ulaştı. Emekli olmasına rağmen hala okula geliyor, bu kedileri besliyor. Bir kedimizin ayağında yara olduğundan bahsetti. İvedi olarak geldik, kedimizi aldık. HAYTAP tedavi sisteminde ücretsiz olarak tedavisini yaptık. Kedimizde yapmış olduğumuz muayenede muhtemelen bir tel yırtığı var. Dikenli tele takılmış gibiydi. Arka bacağında bir yırtık vardı. Yaklaşık 1,5 santim büyüklüğünde. Yeni yara dudakları oluşturduk. 6 dikiş attık.
Gerekli antibiyotik ve vitamin takviyesini yaptık, ağrı kesicilerini yaptık. Kedimiz bir gün sonra gördüğümüzde bizi koşarak karşılıyordu. Çok güzel bir şekilde eski sağlığına kavuşmuş, çok mutluydu. Bu duyarlılığından dolayı emekli olmuş ancak hala bu hayvanları babasız bırakmamış Kazım hocamıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Pandemi dolayısıyla evinizde kalın ancak sokak hayvanlarını da unutmayın. Kapınızın önüne bir kap su, bir kap mama bırakmayı da unutmayın.